Burası İskenderun'un bir caddesi. Yani bir mahallesi diyelim. Enkazlar var tabi burada. Ana cadde boyunca %70'i yıkılmış diyebilirim. Bizim kaptan olarak, Kaptan Demirçelik olarak makinelerimiz, iki tane makinemiz var burada. Bizim çalışma yaptığımız enkaz burası. Tam karşımızda caddenin öbür diğer tarafında enkaz var. Orada da şu an çalışma tam hızıyla devam ediyor. Aynı bulunduğumuz hizada 50 metre ileride enkaz var. Orada da yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Yıkılmayan binaların da %90'ı hasarlı. Allah herkesin yardımcısı olsun. İnsanlar çaresiz. Burada Allah herkese kolaylık versin. Allah sabır versin. Durum bu, özet bu.